Hazır çünkü. Hemen tavuğumuzu.
Gürültü yapayım mı?
Allah'ım.
Sen al, ben gürültü yapıyorum.
Allah'ım Allah'ım. Geliyordu. Of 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 of. Kaynıyor efendim, mis gibi. Hocam bakınız.
Evet, harika.
Muhteşem tarifler.
O kendini lazanya sandı galiba, baksana.
Kendine lazanya sanan bir patates yemeği yaptık. Portekizler bu işi biliyor deyip rondoyu çalıştırıyoruz. Güzel, yine çok başarılı.
Sayın Nermin Öztürk, bu bize yeterli mi?
Yeterli hocam.
İyi değil mi?
Hı hı. Yeterli, çok teşekkür ederiz.
Oraya alayım mı senin spatula ile?
Hemen oraya alacağım da bir. Heh. Şöyle.
Al sana ben bir pembe ponçik spatula.
Bismillahirrahmanirrahim. Hocam nasıl?
Harika.
Renklerin enerjisi diyoruz biz buna hocam.
Evet, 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 evet.
İsterseniz kahvaltıda, isterseniz beş çaylarında, isterseniz ek olarak yemeklerin yanında. Şöyle koyuyoruz efendim. Hı. Üzerine de hemen balını gezdireyim ben. Ve pul biberine. Hocam bal görüyor musunuz?
Bal çok severiz.
Bal ve toz biber.
Finalde de bir çimdik maydanozumuz var.
Biraz içinde kullandık. Birazcık da efendim üstüne ekledik aromasını hissetmek için. <clears throat> Şimdi efendim üzerine toz ve pul biberi serpiyoruz. Çok kısa bir reklam arasına gideceğiz. Kıymetli hocamla soframızda buluşacağız. İkinci şifrede masada gelecek, hiçbir yere ayrılmayın efendim sunumlarla. Evet efendim, yine bugün çok mutlu bir sona imza attık. Tabii ki kıymetli Sait hocamızla birlikte hem harika sohbetimize eşlik etti hem de tabii ki tariflerimizin tadına bakacak. Hocam nasıl bir masa?
Harika. Çok güzel. Hepsi birbirinden güzel.
Beğendiniz mi? Hocam önce bir çorba ikram edeyim size. Ben köfteli bir çorba yaptım size bugün.
Tabii ki sevinirim.
Yayla çorbası, babaanne çorbası bu. Ben çok severim bu çorbayı. Doktorumuza da afiyet şifa olsun.
Teşekkür ederim.
Bu arada neler yaptık kısaca bir özetleyelim. Bayat ekmekten muhteşem bir tatlı yaptık. İç dokusunu, hocam tadına bakın siz. İç dokusunu göstereceğim şöyle. Ya muhteşem. Bak bak bak. Artık ekmekleri sadece tuzlu olarak değil tatlı olarak da değerlendirebiliyoruz. Bak muhteşem. Akıyordu efendim sosu. Onu kenara koyduk. Hemen akabinde neler var? Yine hiçbir şekilde ön pişirme yapmadan patates dizmesi yaptık. Zeminde soğan, üstte patates, dilimleri onun üstünde sosladığımız bir tavuk, onun üstünde krema, onun üstünde de kaşar peyniri. Yan tarafta efendim köz patlıcanlı bir salatamız var. Hemen önünde patlıcanlı bir humusumuz var. Kıvamı, tadı, tuzu tam oldu. Hemen yan tarafında yine Muhteşem bir makarnamız var. Közlenmiş fırındaki malzemesiyle beraber şu an ekran başındaki izleyicilerimizle buluştu.
Evet.
Çorba nasıl olmuş hocam?
Beni hep çocukluğuma götürdü ya. O kadar güzel, evet.
Değil mi? Babaanne çorbası hocam.
Evet, evet, harika oldu.
Hocam haftaya ne konuşalım diye şimdi böyle bir şey aklıma geldi. İzleyiciye soralım mı?
Olur, ne isterlerse olalım.
Haftaya Sait Hocam bizlerle olacak. Şimdi Nermin'in Enfes Mutfağı'na Sait Hoca'nın postunun altına gidin. Hangi konuları konuşalım? Haftada, önümüzdeki haftaki şikayetlerinizi yazın. Biz de cevaplayalım. Olur mu hocam?
Olur kesinlikle.
Süpersiniz. İyi ki geldiniz hocam.